Herkese merhaba arkadaşlar. Mortal Kombat bölümüne hoş geldiniz. Bugün size Mortal Kombat oynayacağız. Bakalım Mortal Kombat'ta çok iyiyim. Yukarıda iskelet kafası var ya, onun yanındaki parayla alabiliyorsunuz ya da kendinize geliyor. Kazanırsanız geliyor kendinize de. Yani haber yapayım dedim. Hemencik başlayalım. Arkadaşlar bir şey göstereceğim ama bayağı bir heyecanlı. Ben en güçlü varlıkla oynuyorum. Al sana bayıltma. Vur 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 vur. En güçlü varlıkla vur. Vurar en güçlü varlık. En güçlü varlık haber yapıyor. Al sana en güçlü varlığın gücünü ortaya çıkardık. Gördünüz mü? Saçıyla ne yaptı bu? Sağ alttaki tuşlar da onun güçleri arkadaşlar. Hem de Mortal Kombat bedava. Oyun sil diyorsa silmezseniz oyunu yükleyemezsiniz de. Oyun birkaç tane silin. Ondan sonra benim gibi onu oynayabilirsiniz. Şöyle bir alın size. Bayıltma iksiri yaptım. Bak şimdi. Oğlum en güçlü yaratık bile bana dayanamıyor. Al sana. Hop yendim. Oğlum sen kimsin Mortal Kombat'taki? Kime vuruyorsun lan sen? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mortal Kombat'taki en güçlü kız bu. Yani izlediğiniz, gördünüz. Gözlerinizle kendiniz gördünüz. Ben size söylemedim. Bakın. Bakın ben kaç tane geçtim. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi evleri sayalım. 1. Siz de benimle tekrar yapın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördünüz mü? Bakın bunda 6 tur yarışacaksınız onlarla. Burada da 8 tur. Ben birazcık oynadım da size haber vermeden. Sağ diyorum. Orta üstte görebilirsiniz. Ben oyunu kazanayım. Sol orta üstte görebilirsiniz ondan sonra. Al sana bayılma, al sana bayılma. Mortal Kombat'taki en güçlü yaratığa bulaşmayın. Çünkü Mortal Kombat'taki en güçlü yaratık bu arkadaşlar. Söylemedi demesin.
Öldü. Bunlar da güçsüz dedi ve başladı. Görürsünüz, bir dakika. Şunu şöyle yaparsak şuradan. Arkadaşlar yüzüne basmazsanız öyle kalıyor. Bakın. Orta üstte kaç maç yarışacağınızı gösteriyor. Kaç maç, oğlum söyleyemedim. Kaç maç yarışacağınızı gösteriyor yukarıda. Beğen atmayı unutmayın, şimdiden söyleyeyim. Bir dakika öğreneyim. Yukarıdaki A üstüne basarsanız hiçbir şey olmuyor. Yeniliyorsunuz. Bakın size göstereyim. Ya sıkışırsanız bu burada en sağ aşağıda 4 tane sayı var. Sayı değil de ne ya? Siz bildiniz. Siz bildiniz, söylememe gerek yok. O yüzden şöyle geç dedik. Devam et. Devam ettim. Sol, en soldaki. Sana. Al sana. Bakalım kötü diyor bunlar da. İyi dese birisine iyi dese şaşıracağım. Hepsine kötü de. Kötü çünkü bunlar. Arkadaşlar bu varlık bende var. Göstereyim size bir dakika. Bu turu kazanayım, göstereceğim. Tek hamlede kazanabiliyorum. Bunu da göstereyim dedim size. Bakın saçımı kullanacağım. Al sana. Ha bakın yenildi hemen. Size onları göstereceğim. Şöyle yapalım. Arkadaşlar Allah tüh kapandı. Bakın paralarınızı başka bir şeye harcamayın bak. Söylüyorum şimdiden. E var ya, E D I T diyor ya. Tema diyor ya.
Edil tema diyor ya. Ona basıyorsunuz. Bakın bende o karakter var. Victor da var. Yine internetim gitti. Arkadaşlar maalesef ki Mortal Kombat'ın bölümü böyleydi. Umarım sevmişsinizdir. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Mortal Kombat'ın devamı gelecek. Mortal Kombat'ın devamı gelecektir. Hadi bay bay. Hadi bay bay.